Kova Burcu, yükseleni Kova Burcu olanlar 2022 yılına hoş geldiniz. Bugünkü yayınımda Kova Burcu'nun 2022 yılında bir takım fırsatlar, imtihanlar, sınavlar, şanslı dönemlerimiz, geçitlerimiz, kapanışlarımız, yeni döngüler, başlangıçlarda, nerede, hangi zamanlarda, hangi retrolarda ne gibi konuları dikkate almamız gerekiyor? 2022 yılına girerken ve 23'e kadar olan süreçlerde bizler hangi alanlarda imtihan ve sınavdan geçeceğiz? Şans gezegenimiz bize nerede fırsat verecek? Nerelere dikkat edeceğiz? Hangi evlerde yaşamımızı bir yandan yenileyip büyük yeniliklere geçeceğimiz dönemle ilgili bu videomu sizlere hazırlamış bulunmaktayım. Evet efendim, sevgili Kova Burcu, yükseleni Kova Burcu olan arkadaşlarım, tabii yükselenize göre genel anlamda açıklamalarda bulunacağım. Sizlerin Satürn kendi gezegeniniz birinci evinizde yer alacak yılın başında. <laughs> 2021'de olduğu gibi 2022'de de Satürn birinci evinizde. Satürn sizi nerede sınavdan getirecek? Satürn yükselenize göre girdiğinde yeni döngüler başlar. İkili ilişkileri nasıl kullanacağımızı gösterir. İlişki biter, sonlanır, iyi gelmeyen ilişkiler, bir türlü tıkanmalar olan ilişkilerimizi sonlandırıp yeni ilişkiler alanında da bazı fırsatları getirir mi? Getirir. Tıkandığımız konularda bizi inşa eder. Der ki ben yanındayım. Korkma, korkuyla yaklaşma. Takıntı haline getirme. Zihnini aç, farkına var. Göremediklerini gör. Bırak alışkanlıkları. Atamadıklarını, vedalaşamadıklarında ben zaten yanındayım. Önüne bak. Önündeki yeniliklere bak. Burada kapatacağın konular seni ruhen ve bedenen yenilendirmesi için ben zaten yanındayım diyor efendim. Ve bazı sorumluluklar veriyor evlilikte, çocukta. Sorumluluklar almamızı sağlıyor. Satürn yeni başlangıçlar yapmamızı sağlıyor. Kendimizle ilgili bildiğimiz her şeyi unutup yeni bir döneme geçmemiz için harekete geçirdiği bir dönem, yeni hedefler sağlıyor. Ve 2022 yılı yeni başlangıçlar, sorumluluklar alacağımız bir döngü.
Şimdi gelelim Satürn karelerine. Satürn dediğim gibi bir imtihan, bir sınav. Satürn Uranüs karesi. Uranüs ani gelişen olaylar, bilmediğimiz konular, karelerde mücadelelerdir, döngülerdir yaşamımızda. Şimdi sonbaharda göreceğimiz karelerde sağlığımızla, ilişkilerimizde ani değişmelerin gündeme gelmesi, kontrol dışı olaylar gelişir, biter ve yeni başlangıçlar oluşur mu? Oluşur. Zaten sınavlarımız bu konularda. Bu karelerde de sağlık konularımız önemli bir yer alıyor. Bunlar da zorladığı kariyerimiz olsun, ailemiz olsun, hayatımızda koymak istediğimiz hedeflerimizi artık unutup bizi özümüze döndürüp kafa karışıklığımızı, sıkıntılı olduğumuz tıkanıklıkta olunan durumları şifalandırmak adına da şanslı dönemlerimiz vardır. 2022'nin Jüpiter 11 Mayıs'ına kadar 12. evinizde Balık burcunda geçiş yapacak ve sizin ikinci evinizde. Kariyerinizde bazı değişimler, şanslar, bulunduğunuz alanda taşınmalar, aynı 2010 yılında olduğu gibi, yani bir 12 yıl sonra öncesine gidersek 2010 yılında da bazı şanslar ve fırsatlar gelmişti. Esasında sizlerin bir 30 yılınızı yeniden baştan inşa ediyor. İnşa ederken de bazı fırsatları veriyor Balık burcuna geçiş yaptığı zaman Satürn. İkinci evinizde mal mülk konuları, çocuk sahibi olma, evliliğimizi inşa etme, bitirme. Eğer evlilikte bir sıkıntı varsa, ikili ilişkilerde iyi giden ilişkilerimizi üst seviyeye getirme, finansal konularda şans getirme ve şans getirdiği gibi harcamalar da yaptırır. Harcamalarımıza dikkat edeceğiz. Bu dönemlerde fazla da harcattırır, kilo da <laughs> aldırtırır. En çok da dikkat etmemiz gereken konu 2022'nin Nisan ayında Jüpiter-Neptün karşıtlığı. Şimdi burada Jüpiter-Neptün karşıtlığında ikinci evimizde yine bir dağılmayı temsil eder. Ve kariyer ve iş alanında ciddi dağılmalar, bitişler olabilir. Finansal konularda dikkat etmemizi, boyumuzu aşan krediler almamayı, ödeyebileceğimiz kadar almalı. Gözümüzü açmamız gerekiyor, saf olmamamız gerekiyor.
Ekonomi anlamında da genel anlamda da zaten 22 Nisan'da parasal ve finansal konularda fazla harcamalar yapmayıp kemerleri sıkmamız gereken bir dönem. Aldanmalara, ani değişimler karşısında alanımıza, bulunduğumuz alanımıza sahip çıkmamız gerekiyor, imkanlarımıza. Yani kısacası dağılmamamız gerekiyor. Ve daha sonra 11 Mayıs 2022'de Jüpiter 28 Ekim'e kadar Koç burcunda yer alacak. Yine bizim Koç burcunda 3. evimizde gerçekleşecek. Kardeşler, yakın akrabalar, onlarla ilgili konular, onlarla olan ilişkilerimiz, onlarla olan ortaklık konularımız, mal mülk konuları, ticarette en bereketli ve şanslı olduğumuz bir dönem. Kısa seyahatlerimizin gündeme gelmesi, ani araçlarla ilgili konular, yer değişikliği, iş değişikliği, mal alım, satımda, kazançlarda, yeni bir iş kurmada, doğru kullanabilmede bizlere şans getirir. Önce ufakla başlarız, sonra ileriye yönelik kararlarda büyütebileceğimiz konular için de şanslı doğru kararları vermemizi sağlar mı? Sağlar. Şimdi daha sonra da Jüpiter yine 12. eve Balık burcuna 28 Ekim'den sonra geçişini yapacak. Ve gelelim ay düğümlerine. Bu da ay düğümleri 3. evden geçer. Jüpiter oradayken bir taşıma, mal mülk konusu, iş konuları bunları gündeme getirir. Ve sizin ay düğümleri bu sene ikizler ve yay burcundaki akslarımız hala daha devam etmekte. Akrep ve boğa aksına geçiyoruz efendim. Akrep boğa aksı nereden baksanız bir 2003-2004 dönemini hatırlatıyor. Yaşları uygun olan arkadaşlarımız bu dönemlere doğru biraz gidip hatırlamaya bakın. Bir yerde bitip bir yerde başlama. Ve güney ay düğümlerimiz akrepten 4. evinizde, kuzey ay düğümlerimiz de efendim boğa burcundan geçiş yaparak 4. evinizde bizi bir uzun yıla, yani bir 18 yıla doğru götürüyor. Bir yerde bitirip sonlanma, bütün bir yıl boyunca bu düğümler sınav aldığımız, bırakamadığımız, takıntılı olduğumuz konularda artık uyan, kendine gel, korkma. Sana vermiş olduğum, göstermiş olduğum yeniliğe doğru adım at, şans vereceğim. Korkuyla yaklaşma, ani bitişlerinde yeni dönemin daha hayırlı olacak. Değişmen lazım, zihinsel uyanman lazım dediği ay düğümlerimiz sonlanmaları ve başlangıçları getirir. Daha sonra retrolarımız başlıyor. Tabii ki Burada ilk retromuz Venüs Oğlak'ta, Venüs Oğlak Burcu'ndayken 12. evinizde zihinsel karışıklıkları tetikler. Geçmiş konular aklımıza gelir, kafamızı karıştırır, düşmanlıklarla karşı karşıya gelebiliriz. Bilmediğimiz konuları öğrenme, perde arkası konular 12. evimizde Oğlak Burcu'nda Ocak ayına kadar yer alacak. Daha sonra da Ocak ayında Merkür retrolarımız başlıyor. Birincisi Ocak ayında Kova burcunda, ikincisi 20 Mayıs'ta İkizler burcunda, üçüncüsü de Terazi burcunda sonbaharda gerçekleşecek Eylül ayının 28'inde. Bu dönemlerde yeni bir şey başlamak, almak, satmak, taşınmak, yeni bir işe başlamak, krediler, bankalar, bunlarla ilgili konular, finansal alanlarımıza dikkat edeceğimiz bir dönem içerisidir. Bu dönemlerde de dikkatli, doğru adım atarsak bize Satürn'ün, Jüpiter'in, fırsatların iyi değerlendirip şifalanıp arınıp bir değişim içerisine hazırlıklı, sağlam girmemizi sağlar. Bu retrolara dikkat ettiğimizde daha sonra Mars retromuz başlıyor. 22 Kasım 2022'den Ocak ayının 2023'üne kadar İkizler Burcu'nda evinizde aşk konularında zorlanmalar, yatırımlara dikkat edeceğiz, ilişkilere dikkat edeceğiz efendim bu dönemlerde. Yani ne yapıyor bizi bütün bir yıl boyunca Satürn birinci evinizde bütün bir yıl karşılaşacağımız ikili ilişkiler, evlilikler, sorumluluk almamızı sağlayıp zihinsel olarak, ruhsal olarak geliştirip finansal konularda özellikle dikkat etmemiz için yeni döngülere doğru götürüp arınma yılı. Zaten efendim 2022 arınma yılı, buna hazırlayıp bir yerde sonlanıp bir yerde başlangıçlara doğru gidip ikili ilişkilerimizde, her türlü ikili ilişkilerimizde 5. evimizde olmak üzere bazı fırsatlar da veriyor. Fikirlerimizde değişmede, zihinsel olarak uyanmamızda kendimizi görme, farkına varma, yeni bir yola doğru hareket ettiğimiz bir dönem içerisine giriyoruz. İlerleyen günlerde videolarımda biraz önce de dediğim gibi yine sizleri retrolarımız ve Jüpiter geçişleri, Neptün karşıtlığı ile ilgili yeni videolar hazırlayıp zamanı geldiğinde de zaten bu konularda uyaracağım. Hepinize bol şanslı yıllar. Seneye görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.